Yüce Allah şöyle buyurur: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Rükû edin, secde edin, Rabbinize ibadet edin, hayır işler yapın ki kurtuluşa eresiniz. Ve Allah uğrunda ona yaraşır şekilde cihat edin. O, sizi seçti ve dinde üzerinize bir zorluk yüklemedi. Bu babanız İbrahim'in dinidir. O daha önce de bu, Kur'an'da da size Müslümanlar ismini verdi. Ta ki peygamber size şahit olsun, siz de insanlara şahit olasınız. O halde namazı dosdoğru ikamet edin, zekatı verin ve Allah'a sımsıkı sarılın. O sizin Mevlanızdır. Ne güzel Mevla ve ne güzel yardımcıdır. Hac Suresi yetmiş yedi yetmiş sekiz. Allahu Teala bu ayetlerde nefsi tezkiye etmenin ve onu Esma-i Hüsna ile boyamanın, ilahi ahlakla ahlaklanmanın en ideal yolunu adım adım şöyle açıklar. Dikkat edelim, Yüce Allah ayette şöyle buyurdu. Birinci olarak, ey iman edenler gelmiş, yani kalbi Allah'ın huzurunda sevgiyle yönlendirmek, içten bir teslimiyet ve yöneliş. İkinci olarak rükû edin, yani Allah'a boyun eğmek ve tam bir yönelişle dönmek. Üçüncü olarak secde edin, yani taleplerimizi sadece Allah'tan istemektir. Dördüncü olarak Rabbinize ibadet edin, yani her yönüyle Allah'a kul olmak, ona teslimiyetin doruk noktası. Beşinci olarak hayır işleyin, yani her zaman en güzel, en doğru olanı seçmek. Ve altıncı olarak Allah uğruna gerektiği gibi cihad edin den kasıt ise, kişinin nefsine karşı mücadele etmesi, isteklerini yenmesi ya da malıyla bedeniyle Allah yolunda sarf etmesi gibi tüm zorlukları kapsar. Fakat bu mücadele, kişinin iman derecesi ve gayret seviyesiyle uyumlu olmalıdır. Bu altı şartı yerine getiren kişi, artık ilahi sıfatlarla boyanma seviyesine ulaşır. Allah böyle bir kişiyi seçer ve ona Müslüman adını verir. Bu isim, daha önce Hazreti İbrahim aleyhisselam tarafından bize verilen bir kimliktir. Bu şartlar uygulandığında, müminlerin içinden her alanda üstün ve örnek şahsiyetler çıkar. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ashabına hem insanlar önünde hem de Allah katında bir şahit idi. İşte bu yüzden bu birliğe dayalı tevhid inancından uzaklaşan kimse, kendi potansiyelini bilmeyen, nefsinin kıymetini fark edemeyen biridir. Yüce Allah şöyle buyurur: İbrahim'in dininden yüz çevirenden daha ahmak kim vardır? Andolsun biz onu dünyada seçtik. Şüphesiz o, ahirette de salihlerdendir. Rabbi ona teslim ol demişti. O da alemlerin Rabbine teslim oldum demişti. İbrahim bunu oğullarına vasiyet etti. Yakup da aynı şekilde. Ey oğullarım, şüphesiz Allah sizin için bu dini seçti. O halde yalnızca Müslümanlar olarak can verin dedi. Bakara Suresi yüz otuz yüz otuz bir.
Ama son vahiy mesajında Allahu Teala kitabının korunmasını bizzat üstlenmiştir. Bu nedenle ibadet sembolleri, korunmuş metin, zikiri hakim, içinde yer almaktadır ve asla kaybolamaz. Bu yüzden Müslüman sıfatı, bu son vahyin yöntemine uyan, Allah'a itaat eden ve beş duyusuyla teslim olan kimselere verilir. Çünkü Rabbimiz, Efendimiz Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem, babamız İbrahim'in dinine uymasını emretmiştir. Yüce Allah şöyle buyurur: Sonra sana İbrahim'in hanif, dosdoğru dinine uy diye vahyettik. O müşriklerden değildi. Nahl Suresi yüz yirmi üç. Böylece bu sıfat, artık sadece son vahyin yöntemine tabi olanlarla sınırlı hale gelmiştir. Rabbimiz şöyle buyurur: Eğer seninle tartışırlarsa de ki, ben yüzümü Allah'a teslim ettim, bana uyanlar da öyle yaptı. Kitap verilenlere ve ümmilere de de ki, siz de teslim oldunuz mu? Eğer teslim oldularsa doğru yolu bulmuşlardır. Eğer yüz çevirirlerse sana düşen sadece tebliğ etmektir. Allah kullarını en iyi görendir. Ali İmran Suresi yirmi. Bu nedenle Müslüman Yahudi, Müslüman Hristiyan, Müslüman Sabii, Müslüman Mecusi, Zerdüşt'e tabi olan veya diğer tüm din mensuplarından biri için bu ifadeleri kullanan kimse, boş ve geçersiz bir iddiada bulunmaktadır. Şu ayet bu iddiayı açıkça çürütmektedir. Allahu Teala şöyle buyurur: Dinlerini parçalara ayıranlar ve fırka fırka olanlarla senin bir ilgin yoktur. Onların işi Allah'a aittir. Sonra Allah onlara yaptıklarını haber verecektir. En'am Suresi yüz elli dokuz. Onların bu iddiaya delil getirdikleri şu ayete gelince, Yüce Allah şöyle buyuruyor: Şüphesiz iman edenler, Yahudiler, Hristiyanlar ve Sabiler, kim Allah'a ve ahiret gününe inanır ve salih amel işlerse, onların Rableri katında mükafatları vardır. Onlara korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Bakara Suresi altmış iki. Dolayısıyla bu doğru değildir. Çünkü Rabbimiz bu ayette bize insanların dört türlü fırkasından bahsetmektedir. Birinci fırka, bunlar iman edenlerdir. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme iman eden, onu tasdik eden ve onunla indirilen nura tabi olan kimselerdir. İkinci fırka, bunlar Yahudileşenlerdir. Yahudi olarak adlandırıldılar. Ya Hazreti Yakup'un en büyük oğlu Yahuda'ya nispetle ya da buzağıya tapmalarının ardından tövbe ettiklerinde Had, Yehudu, Hudan fiilinden yani tövbe etti anlamına gelen kelimeden dolayı Yahudi ismini aldılar. Nitekim Yüce Allah şöyle buyurur: وَاكْتُبْ لَنَا فِي هَذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ اِنَّا هُدْنَا اِلَيْكَ.
Ve bize bu dünyada da iyilik yaz, ahirette de gerçekten biz sana tövbe edip yöneldik. Araf Suresi yüz elli altı. Üçüncü fırka, bunlar Hristiyanlardır. Nasara. Nasran kelimesinin çoğuludur. Anlamı Hristiyandır. Bunlar Hazreti İsa Aleyhisselam'ın kavmidir. Denildi ki bu isimle adlandırıldılar. Çünkü onlar Hazreti İsa'nın yardımcılarıydı. Başka bir görüşe göre ise bu isim, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın indiği Nasıra isimli kasabadan alınmıştır. Dördüncü fırka, bunlar Sabiilerdir. Çoğulu Sabiyun. Sabi, bir dinden başka bir dine çıkan kimsedir. Burada kastedilenler, hak dinden batıl bir dine çıkanlardır. Bunlar yıldızlara veya meleklere tapan bir topluluktur. Veya kastedilen Müslüman, Yahudi ve Hristiyan olmayan diğer topluluklardır. Bunlardan İslam daveti kendilerine ulaşmamış olan ve Allah'a ve ahiret gününe iman eden, fıtratlarının yol gösterdiği şekilde salih amel işleyen kimseler için Yüce Allah şöyle buyurur: Onlara Rableri katında ecir vardır. Onlara korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Ecir amelin karşılığı olan mükafat demektir. İşte bu kimseler Rableri katında büyük bir ecirle karşılık bulurlar. Kafirlerin kıyamet gününün dehşetinden korktuğu gibi korkmazlar, nimetleri kaçıran kimselerin duyduğu hüzün gibi bir hüzün duymazlar. Fakat bu fırkalardan İslam daveti kendilerine ulaşmış olan ve onu kabul etmeyen kimseler, başka bir inanca sahip olduklarını iddia etseler de Allah'ın azabından kurtulamazlar. Çünkü İslam şeriatı kendisinden önceki tüm şeriatları neshetmiştir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur: Musa sağ olsaydı bana tabi olmaktan başka çaresi olmazdı.